Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapma serisi bölüm ikiyi çekiyorum. O zaman hemen başlayalım. Girelim. Evet arkadaşlar, girdik. Arkadaşlar Toca Life'da yeni güncellemede gelen böyle bir okul geldi arkadaşlar. Bunu da başka bir videomda size tanıtırım. Şimdi arkadaşlar hangi evi yapalım? Ee, buraya bir ev inşa edelim yapmadığımız. Ee, hangi ev yapalım? Bu evi e, ya da arkadaşlar bir tane daha ev vardı. Ya da evet, <laughs> kararım bunda kaldı. Evet arkadaşlar, bu evi inşa edelim ve bunu dizayn edelim bugün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben zaten çoğu evi yaptım. İki katlı ev, e, bu ev, böyle hayvanlı kedi gibi olan ev. Onları filan yaptım. Oteli filan. Şimdi arkadaşlar buna girelim. Hemen hop. Evet arkadaşlar, ben bu evi çok seviyorum. Denizi olduğu için. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, burası mecburen bahçe olacak yani. Burası giriş işte. Bence arkadaşlar burası e, anne ile babanın odası olsun. Ama o zaman olmuyor. O zaman burası arkadaşlar e, benim odam olsun. Burası salon olsun. Burası da lavabo olsun. Yemek o zaman durun arkadaşlar. <laughs> Evet, salonla mutfak birleşik olacak arkadaşlar mecburen, çünkü sığamıyoruz. Şimdi arkadaşlar buranın duvar kağıtlarını değiştireceğim. Ee, buranın duvar kağıdı arkadaşlar. Ee, evimi kendime göre dizayn ettiğim için arkadaşlar yani bunu, bunu yapıyorum her zamanki gibi. <laughs> Çünkü arkadaşlar ben salona bu duvar kağıdını yakıştırıyorum. Böyle güzel geliyor salona. Uyumlu geliyor. Aa, burayı ne yaptık? Burayı hemen düzeltelim. Nasıldı burası ya? Zeminini unuttum. <laughs> Nasıldı arkadaşlar? Hı, buydum. Evet, buydum. Buranın zemini ne olsa bu koyu oldu. Bunun birazcık açığı bu. Evet. Şimdi mutfağı yapalım. Arkadaşlar mutfak küçük olacak yani. Büyük olmasını istemiyorum mutfağın pek. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Ee, mutfağa küçük bir dolap koyacağım. Bu. Bu gayet küçük yani. <laughs> Tezgah olarak da çok büyük bir şey koymayacağım. Ne koysak? Ama güzel de olmak zorunda. Bunu koyalım arkadaşlar. Bunlar zaten takım gibi. Ben zaten takım diye biliyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Şimdi arkadaşlar hep aynı masaya koyuyorum. Bu sefer masamı değiştireceğim arkadaşlar. Bu masayı koyacağım. Bence çok güzel oluyor evimiz. Bu sefer de sandalye olarak bunları yerleştiriyorum. Koyacağım.
Bu şekilde. Ay. Şöyle yapalım hatta. Aa, ne oluyor? Heh. Şöyle koyalım. Oldu. Şimdi salona geçelim. Salona çok minik bir yer kaldı ama. Ama olsun yani, ne yapalım arkadaşlar. Salonu o zaman birazcık küçük yapmak zorundayız mecburen. Bu koltuğu koyalım. Buraya uyumlu bir koltuk. Bundan koyalım. Yok olmadı. <laughs> Koyacak yer bulamadım ama. Evet arkadaşlar, bir de yastık koyalım buraya böyle. Şöyle yanlara. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi burası e, arkadaşlar, ha evet, burası da benim odam olacak. Ah, bunu silelim ama. Burayı açalım. Şimdi arkadaşlar kendi odamdaki yatağım bu eve uyumlu olmak zorunda değil. <laughs> Şimdi bu olacak arkadaşlar. Kendi odamı yapıyorum. Sonra arkadaşlar perde buraya nasıl bir perde taksam? Tül perde takabilirim bence. Sizce? Bence bu perde çok güzel oldu. Bunu ama şöyle çevirmemiz gerek. Evet arkadaşlar, bu perdeyi taktım böyle. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim perdeyi. Ee, al, burası da, bu da yok ya. Beğenmedim. Burası da bu e, sarı şeyden koyalım. Evet. Oldu. Odamıza tablo koyalım. Ben buraya hangi tabloyu koyacağımı biliyorum. Bence siz de tahmin ettiniz. Ben buralara bu tabloyu çok yakıştırıyorum ama bunu koymayacağım. Tek bu kalsın. Ee, ve bir de şunu koyacağım yanına da. Sarıysa. Evet. Bunu böyle koyalım. Şimdi e, başka ne koyalım? Komodin koyalım bir tane. E, bu komodini koyalım. Böyle. Oldu. Şimdi e, odamıza başka şeyler de koyalım. Ne koyabiliriz? Şöyle bakıyorum. Ee, buradan bir şey koyacağım, koyabilir miyiz? Arkadaşlar şu anda her yere bakıyorum böyle bir şey koyabilir miyim diye. Var mı bir şeyler diye bana göre odama koyabileceğim. Şöyle bakıyorum hemen. Burada yok. Aa! <laughs> Arkadaşlar uçurdu. Uçtu. Buradan bakıyorum. Ee, buradan da herhalde alacağım bir şey yok diyecektim ama varmış. Arkadaşlar böyle denizli evdeyiz. Biraz evimize deniz teması olsun diyecektim. <laughs> Çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Bakın.
Bu da çok güzelmiş. Ama bu daha güzel. Evet, bunu da buraya koyalım. Hatta onu yatağımızın üstüne koyabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bu e, bu komodine bir şey koymayacağım. Saatimi koyayım şöyle. Hı. Buraya ben ayrıca bir tane masa koyacağım. Eşyalarımı oraya koyacağım. Neden? Çünkü sığmıyor. Ee, nasıl bir masa koyabilirim? Nasıl bir masa koyacağımı buldum. Böyle bir masa. Üstüne arkadaşlar deniz, deniz temalı, deniz temalı beğendiğim neredeyse her şeyi koymaya deneyeceğim. Yani böyle deniz kabuklu filan. Mesela bunları çok beğendim. Deniz temalı olmasalar bile bu kalpleri de çok beğendim. Çok güzeller ya. Evet, çok güzeller. Bunları koyalım böyle. Hatta birazcık odamıza gül. Odamıza değil de bahçeye koyalım. Aa, bahçeye koyamıyorum. Beni böyle kalple karşılasın güllerimiz. <laughs> Ne, her neyse arkadaşlar. Şimdi devam edelim ama. Buraya başka ne koyabileceğim? Böyle süsümsü bir şey, süsümsü. Ee, bakıyorum. Bu ne makinesi? Aa, çok güzel, bunu da koyalım. Böyle baloncuk baloncuk. Baloncuk baloncuk baloncuk. Şimdi hemen burayı da yapalım. Aa, ne buldum arkadaşlar. Arkadaşlar ya bir dakika, bu yatağı değil de. Aklıma başka bir yatak geldi. Bence sizin de geldi. Birazcık böyle uyalım. Değil mi? Bunları böyle <laughs> üstüne koyalım. Evet, devam edebiliriz. Hemen. Burası okey. Buradan alacağımız bir şey var mı? Ee, bir tane de arkadaşlar şöyle bir kitap. Böyle gösteriş amaçlı. Koyamıyorum. Hayır, bu tepsiye değil. Bu şeye değil. Ha, böyle. Yüzümü ama alacağım buradan. Çünkü gözükmüyor. Ah. Yüzümü de buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Sonra başka ne koyabiliriz buraya? Bence artık yeter yani. Şimdi arkadaşlar tamam, kendi odama da böyle e, koltuk gibi şeylerden koyacağım. Arkadaşlar da <clears throat> bunu da mı şöyle koyayım? Bunu da şöyle koyayım. Burası benim eşya köşem arkadaşlar. Burası da böyle nasıl desem oturacağım yer işte.
Buraya böyle bir şey koyayım. Başka ne koyabilirim? Bir tane ayı, ayıcık koyayım. Ayıcık. Ayıcığımız da burada dursun ama çok karışık oldu. Neyse. Ayıcık falan koymuyorum arkadaşlar. Şimdi burası. Yani odamı o kadar yani morlara uydurdum. <laughs> Ya mor olacak. Çünkü mor olması gerek. Evet, oldu. Zeminimiz de mor olması gerek. Çünkü mor odam. O yüzden tamam, mor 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 mor. Mor yok mu? Buradan alıyoruz. Ama çok mor. Mosmor. Ay. Yere. Aa, alamıyorum. Okey. Odamız mosmor oldu. Şimdi arkadaşlar burası. Burasını da nasıl yapacağımı biliyorum. Hemen ee, buraya da bunu kullanacağım. Buranın zeminine de e, ne kullansam? Ben zemine de bunu kullanacağım arkadaşlar. Okey. Şimdi arkadaşlar burası da <laughs> temalı olacak tabii ki de. O kadar ben tema kullandım yani. Burası da böyle. Lütfen mor şey olsun. Oley varmış. Çöp kovası. Şimdi mor çöp kovası. Bu var. Bunu koyalım bize. Mor peçete var mı acaba? Hemen bakıyoruz. Mor peçete yok arkadaşlar. Ben de bunu koyacağım o yüzden. Mor ayna. Lütfen mor ayna olsun. Varmış, oley. Sevindim. Tamamdır arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.